Herkese selamlar arkadaşlar. İlk yani haftanın son maçı Ateistler ve Neo Nurcu Spor. Hazırlık karşılaşmasında hatırlarsanız üç bir Ateistler yenmişlerdi. Yine kendi evlerinde Ateist Arena'da yapılan bir maçtı. Bugün lig maçı, yani puanlı maç. Bu maçtan puan ya da puanlar alma durumu söz konusu veya e, hiçbir puan almadan maçı bitirebilme durumu söz konusu. Evet, takımlar şu anda sahaya çıkıyorlar gördüğünüz üzere. Hazırlık maçından bu yana tabii ki e, bazı kadroda değişiklikler oldu. Ateistlerde Mete Çetinel, Doruk'taki Beyin ve Tolga Turan gibi yedek isimler gelirken Hubeyb Öndeş de Neo Nurcu Spor'un yeni oyuncusu oldu. Evet, Maruf'u görüyorsunuz, İbrahim Atabey ve sonra Diamond Tema. Evet, kadrolar değişmedi. Bir önceki maçta kadrolar hemen hemen dört dört üç sistemi oluyor, ile oynuyor Ateistler. İleri üçlüde Ahmet, İlyas ve Efe varken geri dörtlüde Soylu, U T V, e, Miroğlu ve kalede de e, Berat Mutluhan var. Neo Nurcu Spor'un şu anda kadrosu geliyor. Yedekleriyle beraber üç üç iki iki sistemiyle oynayacaklar onlar da bugün. Pilot Kalem en güçlü oyuncuları ve bugün yine kendisinden çok şey beklendiğini düşünüyoruz. Hem Neo Nurcular Spor, Neo Nurcu Spor olarak taraftarlar açısından hem de teknik direktör açısından. Ve Ahmet Balyemez'in vuruşuyla karşılaşma başladı. Birinci haftanın son maçı arkadaşlar. Maruf geriye bıraktı Miroğlu. Soylu U T V. İlyas Özkan. İlyas yine pas vermeyi denedi ama Uğur Akkafa ikisine de İlyas'a geçit vermedi ancak taç. Osman Bulut gidiyor şu anda oraya. İbrahim Atabey. İbrahim. İbrahim Maruf önündeydi. İbrahim sıyrıldı. İbrahim vurabilir. İbrahim'in vuruşu savunmadan döndü. Soba borusu kafayla indiriyor ama İbrahim'in kontrolünde. Ozan Taner. Efe Aydal. Diamond Tema. Efe aldı topu. Şimdi güzel bir orta. Ateistler şu anda biraz tutuk oynuyorlar gibi. Hani çok da aman aman böyle şut ve pas konusunda Şimdi İbrahim Atabey, Efe Aydal, orta içeri İlyas çok güzel sıyrıldı, kafa ve gol! Çok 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 çekingen oynarken sekizinci dakikada gol attı İlyas Özkan. Efe Aydal'ın ortasında daha sekizinci dakikada atılmış bir golden bahsediyoruz arkadaşlar. Bayağı erken bir gol oldu. sekizinci dakikada atılan bu gol. Efe Aydal müthiş bir orta ve İlyas Özkan sekizinci dakikada golü ateistlerin hanesine yazdırıyor. Evet, şu anda karşılaşmaya Neo Nurcu Spor başladı. Din ve mitoloji. Ahmet Balyemez bıraktı Efe Aydal'a ama gitmiyor. Mehmet Yıldız şu anda pilot kalemle oynadı. Pilot kalem Fatih Yağcı. Fatih Yağcı Diamond Tema baskı yapıyor. İbrahim geldi, aldı Fatih Yağcı'nın ayağından topu. Şimdi Efe Aydal, Ahmet topu istedi ve aldı sanırım, vurabilir. Ve iki. Efe iki asist yapıyor böylelikle. Mükemmel bir pas. Yani tek kelimeyle aldı at golü. Orta sahadan ileriye doğru on numaralı oyuncu Efe Aydal uçaktaki ateisti görüyor. Uçaktaki ateist de bu sefer Altay Cemmeriç'i avlamayı başarıyor. Hazırlık maçında dikkat ederseniz Altay Cemmeriç ilk üç dört şutu çok net golleri çıkartmıştı. on üçüncü dakikada gelen bir golden bahsediyoruz şimdi. Serkan Aktaş, Uğur Akkafa. İleriye doğru oynadı. Fatih Yağcı, Miroğlu, Miroğlu kafayla indiriyor. Şimdi pilot kalem. Osman Sungur, Osman Bulut'la oynuyor. Osman Bulut. Sağ kanattan atak yapmak istiyor Neo Nurcu Spor. Fatih Yağcı topu iyi sakladı. Geçti. İbrahim Atabey'in karşısında. Hareket faul. İbrahim'in burada otuz iki numaralı Fatih Yağcı yapmış olduğu hareketi faul olduğu görüşünde hakem. Pilot kalem topun başında. iki sıfır şu anda Ateistler önde. Daha on yedinci dakikadayız. Pilot kalem orta içeriye. Evet, bir gol de karşı taraftan geliyor Burak Tokur'dan. Burak Tokur on sekizinci dakikada Pilot Kalem'in müthiş pasını gole çevirmeyi başardı. Ateistler iki sıfır öndeydi. Rahat bir maçtı. Ancak Burak Tokur o kadar da sessiz olmayacak bu iş dedi. Şimdi santra vuruşunu ateistler kullandı. Maruf, İlyas Özkan, Soylu U T V. Bıraktı Maruf içeriye doğru İlyas. Soylu U T V İlyas'ı gördü. İlyas da kaçmayı başardı. İlyas orta yapabilecek mi? Osman Bulut kayarak müdahale. İlyas topu kurtaramadı. Uğur Akkafa, Serkan Aktaş, Osman Bulut. İlyas var. Arkadan bir baskısı var. Burak Tokur. Mehmet Yıldız. Çok güzel. Efe Aydal alıyor topu. Şimdi Ahmet Balyemez İlyas'a doğru. Uğur Akkafa, İlyas. Uğur Akkafa vuruyor. Nevzat Tarhan. Burak Tokur. Mehmet Yıldız. Burak Tokur tekrardan. Burak Maruf aldı. Mehmet çok rahat bir şekilde. Şimdi Efe Aydal. Ahmet Balyemez pasını veremedi. Nevzat Tarhan ileri doğru Fatih Yağcı bıraktı. Diamond Tema. dört numaralı oyuncu İbrahim pasını verebilecek mi? Verdi ama orada bir anlaşmazlık oldu. Pilot Kalem Diamond Tema. Pilot Kalem geriye bıraktı. Mehmet Yıldız sol kanattan bindirmek istiyor Neo Nurcu Spor. Şimdi Pilot Kalem dönüp vurursa tehlikeli. Top Dilme mitolojide kaldı. Efe Aydal'a doğru oynanan top Nevzat Tarhan. Geriye bıraktı Altay Cemmeriç. Burak Tokur. Pası Mehmet Yıldız'a. Mehmet Yıldız'dan içeriye doğru Pilot Kalem var. Diamond Tema var. Pilot Kalem, Diamond Tema arasında bir mücadele. İkili mücadele. Pilot Kalem orta yapmayı başardı ama top ateistlere geldi. Şimdi Ahmet Balyemez çok güzel bir şekilde topu İlyas aktı. İlyas sıyrılabilecek mi? Sıyrıldı. Geriye doğru bırakıyor. İbrahim Atabey savunmaya çarpan top. Efe Aydal'ın offside olduğu görüşünde hakem. Altay Cem Meriç topun başında.
İbrahim Atabey. Efe Aydal. Efe Nevzat Tarhan'dan çok rahat sıyrıldı. Hızıyla Efe orta içeri, Ahmet Balyemez ve üçüncü gol. otuz dokuzuncu dakika. Yine Ahmet Balyemez atıyor. Uçaktaki ateist ama asistin adresi değişmiyor. üç golün de asistin adresi Efe Aydal. Efe Nevzat Tarhan'ı hızıyla geçmeyi başarıyor. Gerçekten çok hızlı bir oyuncu. Ortasına uçaktaki ateist ayağını koyuyor ve üç bir oldu. Soba borusu geriye bıraktı Serkan Aktaş. Uğur Akkafa. İleriye doğru uzatıyor Fatih Yağcı, Miroğlu, Ozan Taner göğsünde yumuşattı ama pası hatalı. Şimdi Mehmet Yıldız. Dime Mitoloji var karşısında. Mehmet Yıldız içeri doğru. Pilot kalem aldı topu. Tehlikeli geliyor Neo Nurcu Spor. Ama Diamond Tema tehlikeyi bertaraf etmeyi başardı. Şimdi ateistler çok rahat bir şekilde çıktılar. Mükemmel paslarla içeri doğru girmeye başardılar. İlyas Özkan, İlyas, İlyas orta, Ahmet Balyemez vur ona ve dört. kırk beşinci dakika. Üçüncü golünü atıyor bugün. Mükemmel paslaşmalar izledik. Özellikle Maruf çok güzel, İlyas'a pası çok iyiydi. Burada uçaktaki ateistin vuruşu kaleye gidiyor. İlyas çizgiye kadar gelip geriye oynadı. Altay Cemeriç topun adrese gitmesini engellemek istedi ama başaramadı. Ve böylelikle skor üç bir. Pardon dört bir. Hazırlık maçlarında daha iyiydi sanki Neo Nurcu Spor. Şimdi biraz daha tutuk oynuyor. Aynı zamanda niyeyse defansif oynuyor. Yani normalde dört bir yeniliyor ama sanırım anladığım kadarıyla çok da önemli değil ama şu anda bir atak var. Nevzat Tarhan uzaklaştırmayı başardı. İlk yarının son düdüğü geliyor arkadaşlar. dört bir ilk yarının sonucu.
Evet, bir ara iki bir olduğu zaman Neo Nurcu Spor'dan bir şeyler gördük ama o orada öylece kaldı. İkinci yarıya başlıyoruz tekrardan. Ve yine pilot kalemin vuruşuyla başladı. Soba borusu Serkan Aktaş. Osman Sungur. İleri doğru Fatih Yağcı. Savunma. İbrahim Atabey. Ozan Taner. Şimdi Efe Aydal. İbrahim'i görebilecek mi? İbrahim'i gördü. İbrahim de gelişine vuruyor ve mükemmel bir gol atıyor. kırk sekizinci dakika. Efe Aydal yine asist hanesine kendi adını yazdırmayı başardı. Hiç durdurmadan vuruyor ve Altay Cem Meriç'i avlamayı başarıyor İbrahim Atabey. Burada Efe Aydal'ın pası. İbrahim hiç durdurmadan gelişine mükemmel bir pas. Serkan Aktaş. Serkan Aktaş, soba borusu. Osman Sungur. Bıraktı Osman Bulut. Şimdi Fatih Yağcı. Osman Sungur Fatih Yağcı'yı gör. Hayır, Osman Bulut'u gördü. Osman Bulut içeri orta yaparsa tehlikeli. Diamond bırakmıyor. İlyas Özkan. İbrahim Atabey. Efe Aydal. Din ve mitoloji. Efe Aydal bıraktı. Ahmet Balyemez çevirdi Efe'ye doğru ama çok hızlı bir pas. Çok hızlı bir pas. Biraz daha yumuşak bir pas atılsa altıncı gol elden bile değil. İçten bile değil. Osman Bulut döndü, pasını verdi Osman Sungur. Geriye Uğur Akkafa. İleri doğru oynadı. Mirol orada ama Diamond temada kaldı top. Şimdi Ozan Taner. İbrahim Atabey. Bıraktı. Maruf. İlyas Özkan. Şimdi Ahmet Balyemez çevirdi. Efe Aydal. Efe'yi biraz geçiyor top. Pozisyonu bozuldu. Foul mü beklentisi var ama hakem devam dedi. Ozan Taner gelişine İlyas. Evet. Ahmet'i çıkartıp yerine Tolga Turan'ı alacağım. Artık üç golden sonra Ahmet Balyemez oyuncu değişikliğini yapalım.
altmışıncı dakika. Ahmet Baylemez çıktı. Tolga Turan oyuna girdi arkadaşlar. Şimdi İlyas Özkan köşe vuruşunu kullanacak. İlyas Özkan içeri doğru orta, Maruf olmuyor. Osman Bulut da dışarı çıkartmadı. Topun kontrolünü sağladı. Ancak nedense Neo Nurcu Spor bugün böyle çok atak oynamaktan ziyade sanki hani ulan bugün bitse de gitsek tarzında oynadı. Hiç yani mağlupken bile çok böyle yenmeye odaklı atak bir futbol oynamadı. Teknik direktörü Mehdi çok da ne bileyim yani bu işi kitabına uydurarak yapıyormuş gibi gözükmüyor. Puan sistemi olduğu için mi bu şekilde bilmiyorum. Osman Sungur. Şimdi Osman Bulut içeri doğru oynadı. Fatih Yağcı Miroğlu kafayla indiriyor. İbrahim Atabey. İlyas Özkan. Tolga Turan. Tolga aldı. Pasını verdi. Efe Aydal. Tolga sıyrılabilecek mi? Hayır. Burak Tokur. Altay Cem Meriç. Soylu U T V'den müthiş bir müdahale. İlyas'a geçti top. İlyas içeri doğru sokuldu. Tolga içeri top bekliyor. Tolga'ya gelmedi. Evet, bir oyuncu değişikliği daha yapalım. Ee, defansif orta sahaya Ozan'ı çıkartıp Hidayet'i alacağım. Bir oyuncu değişikliği daha yaptık. Efe Aydal topun başında. Efe içeri doğru. Altay Cem Meriç. Mehmet Yıldız pasını veriyor Burak Tokur. Mehmet Yıldız. Burak Tokur. Hidayet. Araya girmeyi başardı pilot kalemden önce. Pilot kalem içeri doğru Diamond kafayla Maruf'a kazandırdı. Maruf da şimdi ileriye oynadı. Tolga Turan ileride tek başına. Tolga. İbrahim Atabey. Atabey ama Osman Bulut'un yapmış olduğu hareket faul. Tolga hemen oynadı Maruf'la. Maruf'tan İbrahim Atabey'e. İbrahim top Serkan Aktaş'a kadar geldi. Burak Tokur tekrar Serkan Aktaş. Top çeviriyor Neonurcular. Nedense çok da fazla ateistlerin üstüne gitmek istemiyorlar. Hani bu durumu razılarmış gibi bir anlayış var. Tolga, Tolga <laughs> ayaklarının arasından gitti top. Osman Bulut.
Çok güzel. Maruf aldı. Pasını verdi. Şimdi İlyas Özkan hızını kullanarak Uğur Akkafa'yı geçti. İlyas içeri doğru orta. Tolga'dan önce Serkan Aktaş. Tolga'ya büyük bir pres ve baskı var galiba. Anladığım kadarıyla hani yedik tamam bu kadar daha da fazla yemeyelim mantığıyla hareket ediyor olabilirler. Miroğlu çok güzel aldı. Maruf. Şimdi İlyas. Bıraktı Tolga'ya. Tolga İbrahim Atabey'e doğru mu? Hayır, Hidayet. Burak Tokur, Pilot Kalem, Mehmet Yıldız. Şu sıralar açık konuşmak gerekirse her iki takım da hani halinden memnun. Hadi ateistleri anlıyorum, halinden memnun olmaları normal ama ya Neonurcular bari hiç olmazsa bir gol daha atarak bari avaraj da bu kadar eksiğe gitmemek önemli. Çünkü beş bir önemli bir skor. Burak Tokur, Hubeyb Öndeş, Mehmet Yıldız, Pilot Kalem, Hubeyb, Hubeyb Öndeş, Soylu U T V'den güzel hareket. Şimdi Miroğlu, İlyas, Tolga. Tekrar İlyas'a dönebilecek mi? Uğur Akkafa daha yakın. Geriye doğru hakem maçı bitiriyor. beş bir skor. Skor beş bir. Açık konuşmak gerekirse e, Neo Nurcuların bu maçta çok da fazla istekli oynadıklarını söyleyemem. Teknik direktörleri de bunu çok fazla istekli bir e, karşılaşma yapmadı. Bu çok e, ilginç olan bir durum. Genelde hep savunmaya dayalı bir oyun sergilediler ve ateistler de bunun e, açıkçası meyvelerini yediler. Bir dahaki e, maçta farklı bir şey olabilir diye düşünüyorum. Evet, bu maç burada bitiyor. Gerçi oynama yüzdelerine baktığım zaman Neo Nurcuspor yüzde elli beşlik bir oyunla e, topa sahip olmayla daha doğrusu e, üstünlük sağlamış ama kaleye çektiği şut bir tane. Yani sürekli savunmada olduğuna bir göstergesi bu. Pas oranlarının açısından Neo Nurcu'ya daha isabetli paslar atmışlar ama pas sayıları neredeyse eşit, yani bir fark var. İlginç, yani neredeyse eşit olması gereken bir maç ama skorda hiç öyle değil. beş birlik bir skor var. Ki defans ve kaleci olarak Neo Nurcuspor'un daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. Pilot kalemi iyi kullansaydılar da çok daha iyi olabilirdi diye düşünüyorum ama kullanamadılar. Bu maçı burada bitiriyoruz arkadaşlar. Bu haftanın son maçı. Puan durumlarını, gol krallıklarını nontheism nokta com üzerinden T S S linkine tıklayarak ya da alt linklere bakarak fikstürleri hepsini oradan takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir dahaki haftanın ilk maçında yani Cuma günü görüşmek üzere. Hoşça kalın.